memleketin meselelerine, vatandaşın ihtiyaçlarına, medeni ileri bir hayata kavuşmanın icaplarına, nasıl o mus lakayt kalındığını görüp yaşamış olan bir memlekettir Türkiye. Ülke benzin ve mazot kuyruklarıyla doldu. Kömüre, gaza, mazota, fiyol yüzde yüz zam, demir ürünlerine yüzde yüz zam, çimentoya bir büyük zam, ardından bir zam daha, ekmeğe, süte, ete zam kağıda yüzde %400 tuza yüzde %550 gübreye yüzde %500 ile %750 arası zam sigaraya, beze, şekere zam petetiye, demir yoluna uçağa, otobüse ve daha nicelerine zam şırpınır durursunuz her sene artan 1 milyon nüfusu nereye koyacağım nereden her gün sabahleyin 3 bin çocuğa yiyecek yiyecek bulacağım bakkalda ampul yok çamaşır tozu yok tuz yok Yağ yok. Aklını oynatmamız evet, Biliyorum. Hep olanlar Hedef Hedef var. Berik'e var. Hedef Hedef var. var. Hedef Hedef var. Hedef Hedef bir bayram için bir şeyler alan insanlarımız var. Çok rica ediyorum. Evet, çok rica ediyorum. Darı yetim kalmış çocuklar, sakatlanmış insanlar, hapislerde çürüyen gençler. Bunlar hep dünün günahları. Türkiye'de ekmek kaç para? Ekmek 300 lira bir tane zeytin kaç para? Bir dilim peynir kaç para? Bir kaşık tencereye konacak yağ kaç para? Vatandaş bunları neyle alacak? Yüzde yüz elli faizle Türkiye'de sanayi kuracak, sanayi işleyecek. Bu mümkün mü? Ahırlar var, içinde hayvan Bu köyün canını çıkarttınız. Şu memleketin haline bakın. Rakamlar ortadadır. Halka verdiği vaatlerini gerçekleştirmek için bu kadar büyük kaynak bulmaya çalışıyorlar. Tabi bulamıyorlar ama ne bulurlarsa sarf ediyorlar. Sonunda da vardıkları yer işte başladıkları yer. Geçen 8 senede yapılan otoyolun miktarı 240 kilometredir. Demek ki senede 30 kilometre otoyol yaparak geliyor Türkiye. Ne havaalanı var, ne yollar var, ne okullar var, ne sanayi var. Bütün özel İşçi kesimi ve herkes fiyat yükselişlerini geçmişe göre değil, ondan sonraki döneme göre ayarlasın. Bu da onların yapacağı bir fedakarlıktır. Bu programın başarısından elbette biz sorumlu oluruz. Ama başarısızlığının sonuçları bütün ülkeye mal olacak. Türk lirası faiz oranları daha da fazla yükselmiştir. Yıllık fazla yüzde bine kadar çıktığını biliyorsunuz. Öfkeyle bir yere varacağını sananlar da var. Ben... Olaylara doğru, doğru sıfatları kullandığın zaman yadırganıyor. Bu çok hırçın diyorlar, bu çok sert diyorlar. Siyasette atla kara ortaya çıkmıştır. İş başında kalmanın tezgahını kurduklarına dair şüphem var. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yatırım politikası yanlış yapılmış. İşçinin ağırlıkta olduğu yere hastane değil de işçinin olmadığı yere hastane yapılıyor. Sayın Başbakanım, ah verdiği esnafım, verdiği esnafım. Sayın Cumhurbaşkanı söz olarak son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu. Bugün Türkiye'nin 132 katrilyon iç borcu var. hissi birincisi Türkiye. Şimdi 9.4 küçüldü. <laughs> Kim ödeyecek 350 milyar zararı? Berberim diyen bir baba göreyim. 1961'den bugüne kadar IMF ile 19 standby anlaşması yapıldı. Toplamda 56,5 milyar dolarlık borç ilişkisi kuruldu. Biz iktidara geldiğimizde 23,5 milyar dolarla biz iktidarı devraldık. Türkiye uzun bir aranın ardından uluslararası para fonuna olan borcunu ödedi, sıfırladı ve bu borcu kapattı. Artık IMF'ye borcu olan bir ülke değiliz. Tam tersine IMF'ye borç vermek için müzakereler yürüten bir ülkeyiz. 81 ilimize 12 yılda gerçekleştirdiğimiz toplam yatırım bedelini biliyor musunuz? 676 milyar 700 milyon lira. 6100 kilometre 79 senede bu ülkede bölünmüş yol yapıldı. Fakat biz 11 senede 17.000 kilometre bölünmüş yol yaptık Türkiye'de. Modern, sağlıkta en ileri teknolojiyle donatılmış bu hastanelerimize sahip olalım diye benim özel bir projemdir bu. Ve ta 12 yıldır bunun özlemi içerisindeyim. Burada bugün 14 şehir hastanesinin yani 24.407 hasta yatağı kapasiteli 79 hastane ve bir halk sağlığı kurumunun inşasına aynı anda start veriyoruz. Altı sıfırız. bu paradan nasıl atacak? Ulusalcılık birin yanına sıfır koymakla olmaz. Paramızdan altı sıfır attık. Milli tankımız Altay, milli gemimiz Milgem, insansız hava aracımız Anka, temel eğitim uçağımız Türkkuş, Atak projesi kapsamındaki ilk helikopterimizi silahlı kuvvetlerimizin envanterine dahil etmenin bugün bahtiyarlığını yaşıyoruz. 1970'lerin 1990'ların o acı günlerini tecrübe etmiş Türkiye geldiğimiz bu duruma karşı mukayese edilemez derecede geri. Ama şimdi bu bulunduğu zorlukların üstesinden gelme konusunda çok daha donanımlı çok daha mukavemetliyiz. 2002'nin sonundaki Türkiye'nin ekonomik hali ortadaydı. Hükümetimizde biz bire beş katladık. Şu anda Dünyanın en ileri 20 ülkesinden bir tanesi olmuş. Dünyanın en büyük 17. ekonomisi olduysak bu dönemdir. Bizim bu topraklardan başka vatanımız yok. Onun için vatanımıza sahip çıkıyoruz.